Fluence Extreme paket. Böyle bir TV var. Burada ekran var. Buraya orijinal TomTom navigasyon ekran takacağız. Yani Renault'un kendi cihazını takacağız. Kesinlikle dışarıdan takılan Android'e hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Aslında onu taktıranlar şeylerini biliyorlar ama genelde gizliyorlar. Bize gelenlerden biz çok iyi biliyoruz. Buna orijinal olarak takacağız şimdi. Evet. Ekranımızı taktık. Bir sesi kapat ver abi, ondan telif gelir şimdi. Şuradan kanal değiştir. Tamam. Bu şekilde araba ekstrem paket Fluence. Hayırlı olsun.
Eyvallah.